Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şimdi bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz, hayatta kalma. O harita silindi arkadaşlar. Gene. Sildim çünkü ne bileyim çok güzel değildi ama bunun grafikleri çok iyiymiş lan. Mesela bilgisayarda oynadığımda grafikleri 1 veriyordu lan. Bir grafik çok kötü bir şeydi yani. Bakın. Buraya kuruyorum mademi. Maden. Neyse artık ondan. Aa, durunca ağaç kazalım. Ben güzel ağaç kazayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle başladık biraz. Birazcık topladım. İdare eder bizi. Yani dışarı çıkabilir miyiz? Soru bile değil. Hiç çıkmayacağız büyük ihtimalle. <laughs> Ama olsun, biz devam edelim. Bir tane dur lan. Ama bu nasıl oluyordu? Heh, tamam yaptık. Çözdük sorunu arkadaşlar. Şimdi böyle nasıl anlatayım size? Neydi lan? Ne bileyim, bir elmas elmas bir şey bulayım. Demir memir. Sonra hemen devam. Devam. Şöyle bir kömür buldum abi. Kömürü kazalım. Kömürden sonra şöyle bir şey yapacağız. Alta bayağı az gitmişiz. Bayağı bayağı kazacağız. Ondan sonra maden oluşturacağız. Nasıl anlatayım böyle, ne bileyim, böyle böyle demir arayacağız. Özellikle elmas arayacağız. Buluruz inşallah. Dua edin. Tamam. Haydi. Başlayalım. Bunlar da biraz zor kazılıyor. Bu arada kazma da yaptım abi. 3-4 tane yaptım. Bunlar bizi idare edebilir. Ondan sonra şu zaten demirlerle yapacağım. Sonra biraz gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Hadi. İnşallah maden kuracağız. Bir şey bulmuşuz bir de. Nasıl anlatayım? Şey neydi lan orada? Şey oluyor ya. Boş ver, anlatamadım. Tamam, buraları da aldık. Şu da var. Şunu almayacağım. Çünkü o hala var. Sen gel, sen git, sen git. Bunları lan devam edebilmek için kazıyorum. Bunlar da bitmiyor ha bak. Tamam, şimdi bu benim ne işime yarayacak? Devam. Buraya mı yapsak lan madeni? Bak adam varmış gibi. Bence olur lan. Tamam yapalım, buraya yapalım. Madeni buraya yapıyoruz. Böyle güzel düzenleyeyim burayı. Sonra aç hemen. Şöyle bir mekan oluşturduk. Şurası bizim malzeme yerimiz olacak. Şu yanlardan, sağdan, soldan kazmaya başlayacağız arkadaşlar. Önce malzemelerimizi şey yapalım, önce kuralım. Mesela çantada ne var? Çantada bu var. Gel buraya. Şunu şuraya kuralım. Önce bir ışık yapalım. Işıksız bura. Işık nasıl yapıyorduk biz ışığı? Işık. Işık bundan yapabiliyoruz. Başka ışık yapamıyoruz mu? Küçük bir tane ışık vardı. Onu nasıl yapıyoruz? Bir dakika. Işık. Lan ışık yapamıyoruz galiba ya. Ya biz şundan yapabiliyoruz. Bunu da yapmaya değer mi? Bilmem.
Şöyle. Bundan yapıyorum. Ama şey yapar ya. Bu güzel değil ki ya. Küçük ışık vardı lan, o nerede? Merdiven yapabiliyoruz bu arada. Yukarı doğru merdiven kazarız. Harika olur lan. Harika. Tamam. Yok. Şundan kaz kaz kaz. Devam, devam, devam. Devam et. Ne kadar varsa bundan yap abi. Bu çok değerli bir şey. Tamam şimdi. Bundan da yap. Oh mük. Hala alamıyorsun bu şeyi ya. Tamam, sıkıntı yok. Bir buraya bakalım. Belki buradan yapabiliyoruz. Yok, buradan da yapamıyoruz. Tamam, bir şunu deneyelim. Oo. Güzel aydınlatıyor aslında. Kalsın bu güzel. Lan benim ekranımda çizik müzik mi var lan? Ne olmuş öyle? Allah Allah. Oyundan mı oluyor yoksa bana mı öyle geliyor? Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi başlayalım abi. Kömür ne lazım şimdi bize? Bir de kömür ocağı kuracağız. Kömür ocağı aldık galiba. Evet aldık. Şuradan kömür ocağımız. Elimize alalım. Güzel. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz? Gel buraya. Ne yapacağız şimdi buraya, ne olacak? Bunlar demir bulunca o işe yarıyor herhalde. Demir alacağız, buraya koyacağız. Öyle yaparız zaten büyük ihtimal. Şimdi demir bulalım hemen. Şimdi şöyle bir şey var abi. Buraya kadar kazdım. Buraya hep toprak. Tamam mı? Sonra anladım buranın yolu toprak olacağı. Yani buraya doğru kazdım. Burada çok bir şey çıkmadı. Şunun altını kazalım. Belki altına güzel bir şey çıkar. Bunlar ne işe yarıyor bu arada? Ne işe yaradığını bilmem ama kazacağım. Belki altına demir mi bir şey çıkar. Bir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Çünkü bir şey çıkmasını zaten beklemiyordum. Bir umut. Yani bir bekledik. Belki bir şey çıkar dedim. Ama çıkmadı. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Evet, hayal kırıklığı. Şu cümleyi ilk defa adam akıllı anladım ya. Tuhaf geldi bana. Tamam şimdi. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şöyle yukarılarda da hiçbir şey yok. Aşağıda da yok. Sağda yok. Solda. Bir şu şeyleri kazmaya çalışayım. Hep bu mu olacak? Hep. Bir maden bulsak var ya, bir mağara bulsak. Üf. Ne diyorsun? Bir bakalım. Bir şey mi bulduk lan? Işık yok burada. Kazmaya devam edelim. Sonra bir tane ışık yaparız. Işık çok pahalı. Kömürümüzün hepsini yedi. Tamam şimdi devam. Kaz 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 kaz. Tamam. Bir şey görüyor musunuz? Lan. Lan oyun karardı. Ha, evimi gördüm. Evimi gördüm orada. Şimdi şey alacağız. Işık alacağız. Işığı da nasıl alacağız bilmiyorum ki ya. Bak. O küçük ışıklardan. Ha bak, bunu istiyordum ben. Bunu istiyordum ben. Kömür lazım. Kömürümüz yok mu harbiden?
Abi nane yedik. Yedik, güzel yedik naneye bak. Kömürümüz yok. Kömür bulmamız lazım. Kömür. Kömür gözüm nerelerdesin? Dur. Bulacağım. Bulacağım. Çok iyi. İkinci yol açtım. Ama kömürü bulacağım. Kömür. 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 Hadi lan, hiç mi kömür yok? Oğlum bir kömür verin lan. Allah'ın rızası için lan. Şunu şey yapar mısın mesela? Kırmayalım, çöpe gider bu şimdi, uğraşmak istemiyorum. Bir tane daha yap. Nasıl yapacağız şimdi biz? Nane yedik mi? Yemedik mi şimdi biz? Şunu bir alalım. Şuraya götüremiyoruz mu? Kır. İnşallah kırdığımızda ölmüyordur ha. Öyle bir şey var mı? Yapma. Yapma ne olur, beni o karanlıkta bırakma. Aa, iki tane şey buldum. Kömürümüz var iki tane. İki tane ışık yaparız bundan. Çok iyi. Şimdi gel. Gel buraya. Tamam gel. Şimdi ışık. Evet gel. 8 tane yapabiliyoruz mu şimdi? 2 tane yapabiliyoruz. Kömürümüz az olduğu için 2 tane yapabiliyoruz. Yoksa daha çok yapabiliyoruz. Şimdi 8 tane var lan hakikaten. İlginç. Değiştir bunu. Tamam. Gel. Bir tane koy buraya. Oh mükemmel. Bir tane koy buraya. Oh oh oh. Ne kadar iyi, ne kadar iyi. Bir tane koy buraya. Oh. Bakın bence çok iyi oluyor lan. Kuruyoruz lan madenliği. Madenciliği yapıyoruz. Maden. Lan dileklerim kabul oldu lan. Böyle bir şey yok abi. Ananı ananı ananı. Uf, ucuz kurtulduk ha. Orada bizi yerlerdi. Güzel. Harika ve şahane. Oğlum o şey buldum lan. Ne diyorlar? Mağara. Şimdi bizim mağaraya girmemiz imkansız derecede zor. Neden? Çünkü şöyle ki görüyorsunuz. Bak bak, zombi ha orada beni bekliyor. Nasıl yapacağız? Şöyle yapmamız lazım. Bizi bulamayacak bir şekilde oraya girmemiz lazım. Bu arada mağara, bak tünele bak, tünele ne kadar uzamış. Öyle düşün. Bakın şöyle göstereyim. Bak bak. Her yerdeler, her yerde. Şuradan yukarı çıkabiliriz aslında. Bunlar bizi yer oğlum, tipe bak. Cin. Nasıl bir şey lan bu? Bak bak. Şerefsizler. Bana mı geleceksin sen? Sen bana mı geleceksin sen? Siktir git. Yürüyün gidin lan. Hepinizi acımam vallahi sıkarım. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Ölmüyorlar da pezevenkler. Tamam, şöyle bir şey yapıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Şimdilik.
Sonra gene kazacağız. Burayı alacağız. Emeğimizin hakkıyla. <laughs> Buraya nasıl geldim lan ben? Çok ilginç. Ama buraya kadar geldik. Dışarı çıkabiliyoruz lan biz şimdi buradan. Çıkmayacağım abi. Ben madenci olacağım. Ben o kömürü, o demiri, o altını, o elması bulacağım. Ya ölene ya da dörene kadar kardeş. Ha siktir. Bunu da kas. Lan kas şunu. Heyecandan kazamadık. Şöyle ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel değil mi lan? Çok iyi lan. Şuraya bak. Şuraya bak abi. Aa, çakmak yapabiliyoruz. Hoşuma gitti bak bu. Bunu. Oha demir. Şimdi biz demiri bırakmasak almasak ayıp olur. Harbiden ayıp olur. Ben çok küfür ederim kendime. Al. Öldürün lan beni. Sıkıyorsa gelin lan. Dur. Şu demir alamıyorum. Heh. Al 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 çabuk ol. Al, al, al. Hepsini al, hepsini al, hepsini al, çabuk ol. Çabuk olalım. Gelecekler, bizi yiyecekler burada. Ha geldiler. Lan siktir git. Siktir bere. Öldü. Tamam çabuk öldü en azından. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Canımız bir, canımız bir. Uf, yaptık. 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 Yaptık lan yaptık. Sonunda. Sonunda yaptık. O kadar. Çok iyi. Canımız yükseliyor. Güzel. Uf, kaç demir almışız? Bakalım. 7 olsun. Hiç yoktan iyidir. Tamam güzel. Ona bir kılıç yapalım. Bize lazım olacak. Uf, güzel güzel. Şimdi kömürümüz var mı? Kömür bir tane var. Bir tane kömürle bir şey yapabiliyoruz mu? 17 kömür zaten buraya koymuşuz biz. Ben diyorum kömürler nerede lan? Tamam. Demir geç şuraya. Girdir. Evet şimdi oluyor. Ne oluyor ben de merak ediyorum. Güzel bir şey oluyorsun hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Ne koçuma? Şimdi bir dakika. Tamam böyle olsun, devam etsin, devam etsin. Tamam tamam. Bunu bitirelim. Bakın şimdi daha giderim. Çok iyi olur. Şahane olur. Ama sıkıntılar var. Şudur ki sıkıntılar. Canım çok az. Bir de kılıcım mılıcım hiçbir şeyim yok. Zaten zombi geldi ağlattı. Ama çok uzun tünel yapmışım lan. Şu ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Devam edelim. Tamam. Çok uzun lan. Çok uzun lan. Ben kendime zırh yapabiliyor muyum?
Zırh yapsam çok güzel olur ya. Dur şuradan bir çıkalım yukarı. Merhaba abi. Saygılar abi. Bu video editlemem yaklaşık bir iki saat sürecek bu arada. Yani ne olur emeğimi karşılık bir beğeni, bir abone alırım. Ne olur yani bak bu emir değildi, bu ricadır. Ben sana rica yani ne teşekkür lan Türkçe karıştı. Rica hangisi oluyordu? Rica ne oluyor lan? Teşekkür mü? Hangisi oluyordu lan rica teşekkür? Hiç bilmiyorum o konuları ya. Hiç yani. Biraz mallık da var bende. Oğlum bak şunun verdiği kadar tamam mı? Demir verseydi. Lan şu an maden kurmuştum zaten lan ben. Bir yukarı çıkacağım bakacağım. Evimi unutmam merak etmeyin çocuklar. Tamam şimdi yukarı çıktık. Aa kömür. Kömür gözlüm nerelerdesin? Ver. Ver. Ver çok iyi. Kömüre ihtiyacımız var abi bizim. Tamam iki kömür verdi. Niye böyle oldu? He? Normal. Aa. Abi kusura bakmayın. Vallahi bilmiyordum sizin buranın olduğunu. Ya şimdi gidiyorum abi. Hemen gidiyorum abi. Hemen. Hemen evime gideyim abi. Hemen gidiyorum abi. Abi hemen evime giriyorum abi. Bir daha çıkmayacağım abi buralar. Sıkıntı etmeyin siz abi. Şurayı kapatak. Bizi yerler bunlar. Güzel. Tamam. İşimizi hallettik. Bu videoda buraya kadar olsun. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın canıma bir. Yarım yani. Bir bile değil. Öyle düşün. Tamam. Kendinize bakın arkadaşlar. Alttan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmazsanız mutlu olmam. <laughs> Bu kadar. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Saygılarla. Haydi bye. Bye bye.